Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir güncelleme geldi Brookhaven'a. Şimdi ona bakacağız birazdan. Tabii ki de. Umarım bakarız arkadaşlar. Umarım. Neyse arkadaşlar, şimdi bu arada beni oyundan hemen eklersiniz. Bu arada arkadaşlar ben şöyle birisini ekledim. Bu nasıl bir insan diye. Tipe bak. Ya aga be, neyse. Arkadaşlar şu çocuğu tanıyanlar vardır. Bu çocuk kim söyleyeyim mi arkadaşlar? Bu çocuk benim kardeşim, yani kim? Tabii ki de PUBG kralı. Bildiğiniz gibi PUBG kralı bu. Vay be. Kaçta başlamış? 2020'de başladı. Ben 2019. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi Brookhaven'a hemen bir gireyim. Neyse arkadaşlar ben de bir gireyim oyuna. Oyunda değişen bir şey varsa hemen ben zaten arkadaşlar şey yapacağım. Akşama kadar güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Ne? Geldik şimdi arkadaşlar. Şöyle oyunun sesini azıcık kısalım. Kıstık arkadaşlar şimdi oyunun sesini. Evet. Abicim bu ne? Şu halden bir kurtulalım. Bu tip azıcık olmadı arkadaşlar da. Neyse. Biz öyle değiliz. Arkadaşlar şimdi ben ilk bir şeye bakacağım. Nereden? İlk bir şu polis arabasını deneyelim. Şu polis arabası güzelmiş. Bir dakika, ne gelmiş? Arkada bir şey var. Aa! Efsane. Şaka mı bu? Dedektif. Bu ne? Özel polis. Yani jandarma arkadaşlar. Bu da yine aynısı. Bence bak bu şerif arkadaşlar bak. Neyse ben böyle de sürerim. Aa! Arka koltuk gelmiş arkadaşlar. Şunu biliyor musunuz? Eskiden arka koltuk yoktu. Ve şimdi azıcık şunu bir uçurtalım ya. Uçsun azıcık.
Arkadaşlar şimdi bir şuradan bir kurtulalım. Şimdi arkadaşlar şu tankı deneyeceğim. Kolak tank. Nerede tank? Bak bence ilk bunu deneyelim başka. Bu da güzelmiş. Bu ne? Bu şey arabası değil miydi ya? Bizim kullandığımız araç. Biz araba kullanıyoruz ya. Şimdi şu tank. Of, şaka mı bu? Bu ne lan? Ari hızlı ha. Hızlı arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Hızlı arkadaşlar bence. Uf, hadi bir hızlan. Hızlı değilmiş o kadar da ya. Bence. Şimdi arkadaşlar manyaklık yapacağız. Ne manyaklığı söyleyeyim ben. Yani manyaklık yapmayalım da yeni güncellemeye bakalım. Şimdi bir şu halden bir kurtulalım diyorsunuz. Heh. Şimdi saç baş bakayım, saç falan gelmiş mi arkadaşlar? Hiçbir şey değişmemiş. Ben şunu seçeceğim ya. Şu tam bir şey. Çılgınlık. Oo arkadaşlar efsane şeyler gelmiş bakın. Bak bunu görmedim. Bunu görmedim. Bunu görmedim. Bakın bu efsaneymiş. Ve bu da gelmiş. Bunu belki duymuştum ama. Bakayım aşağı aşağı. Yani oh, uzay şeyleri de gelmiş. Neyse arkadaşlar konumuz bu değil. Arkadaşlar oyunda şu an binlerce her şey var. Hemen şöyle biz de hemen dünyamızı şey çevirelim. Ama arkadaşlar ben normalde başka bir video yapacaktım da.
Neyse ben hemen şöyle bir gideyim. Arkadaşlar bakın. Ben kimseyi kandırmam ve kimseye şey yapmam, yalan da sonra. Şimdi bakın. Bu ne? Küçük. Bak. Lan küçük şeytana bak araba. Lan. Az önce araba zıpladı. Ne çalıyorsun lan arabamı? Allah'ım sen kambur lan. Adam kambur gibi duruyor. Bende de eskiden onlar vardı da. Gel lan buraya, seni ezeceğim ben onu. Arkadaşlar benim bakın. Benim Roblox hesabım çalındı. Şimdi kaldıracağım. Çıkıyorum ben şöyle. Arkadaşlar fazla bir şey gelmemiş. 2-3 tane arabalar yenilenmiş. Yani arkadaşlar tek bu araba gelmiş. Yoksa bu arabalar var ya. Aa, şu araba niye böyle parlamış gibi duruyor? Bak harbi ama şu araba parlak gibi duruyor. Azıcık şey olmuş ya. Oyunu fazla sevmedim. Arkadaşlar şimdi birinci araba, şu arabayı biliyorsunuz ki. Bu arabayı fazla sevenler de var. Han kanalımda bu arabayı bayılıyor. Ben de bu arabayı seviyordum ha. Aha. Lan. Arkadaşlar ezan okunuyor şu an. Azallah. Elhamdülillah Müslümanım bu arada arkadaşlar. Minyanuz. Aa, şeyler mi geldi? Hemen o zaman sinemaya gideceğim. Arkadaşlar başka şeyler. Arkadaşlar bakın ben. Uf. Kardeşim ben de eskiden bunlara biniyordum. Lan premiumum vardı ama hesabım çalınmasaydı. Şu araba premiumlu arabayı tanıtırdım var ya. Arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Ama hesabı almaya çalışacağım arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Bu ne ya? Bak burada bir gizem var da. Şurada bir... Aha. Bir şey buldum. Arkadaşlar bir şey buldum. Çünkü orası açıktı, gördünüz mü? Koyalım mı abi? Koyuyorum. Koydum. Bu lan üsteyi gördüm. Abi üsteyi.
Çıktırmıyor ki bizi buraya. Çıksak, çıkabilsek çıkamıyoruz. Dur merdiveni o zaman şuraya koyayım. Bak abi. Üstte bir şey var. Yeşil bir şey. Ah. Giremiyoruz ki. Orada filan gizemli bir şey yok. İşte bakın ama. Aha. Arkadaşlar bakın. Burası çok şey. Neyse saat. Arkadaşlar buraya bir şey olmuş mu bakalım. Burada bir şey yok. Yarın arkadaşlar yarın da video gelecek. Ben de artık deli gibi video atacağım. Unutmayın ki uzun videolar da gelecek. Yani böyle bir saatlik videolar gelecek. Şuraya bakacağım. Bak şura. Bak şuradan aslında bir giriş var ha. Abi şunu şöyle bir koysak. Uf, koyduk. Bakın buranın giriş yolu mesela atlayamadık olsun. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu okulda da gizemler dönüyor. Ama şu ana kadar hiç kimse bu okulun gizemini çözdü de yani çözdü. Şimdi biz buradan yani dörtlük yapabilecek miyiz? Ona şaşırıyorum. Oh, oh, in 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 in. Şimdi umarım kanal gibi olur. Kanal bir dakika. Arkadaşlar galiba şöyle yapacağız. Hurt basurta. Bakın girmiyor. Aha bak şurada bir şey var. Bakın burada ne var arkadaşlar? Arkadaşlar bakın. Şurada da özel bir şey var. Bakın. Şuradan bir çıkabilsek de. Buradan direkt. Arkadaşlar ama buranın bak bir tane daha şey var. Gördüğünüz gibi şimdi oraya gideceğiz.
Bakın. Arkadaşlar bakın buradan ben buraya merdiven koydum. Ama bakın buradan da bir giriş var galiba. Allah. Bakın üstten bile girebilirsiniz arkadaşlar. Buradan giremezsiniz. Çünkü buraya cam koymuşlar. Çok şey. Ama buraya bakın, buradan geçebilirsiniz. Zaten gerçek hayatta da öyle. Bakın buradan saklanma yerleri var. Üstten de gidebilirsiniz ama siz yine de üstten gidin. Peki şimdi ben şimdi şöyle bir gideceğim. Hızlandım azıcık. Oy bakın hemen buradan piknik alanına geldim ya. Geçtim. Ama hızlı gidelim şöyle. Hızlı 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 koş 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 koş. Koş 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 koş. Bak birisi oraya. At gelmiş buraya. Arkadaşlar size şimdi manyakça bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi arkadaşlar şöyle AFK yazıyorsunuz. Sonra da atımız nerede at? Şimdi at. Ve bakın arkadaşlar nasıl oldu. Atın sanki şeyinde bakın. Bakın görüyorsunuz değil mi? Buradan ben atın rengini filan değiştirebiliyorum. Yani efsane bir şey ya. Neyse. Abi efsane ya. Efsane bir şey olduğundan dolayı şimdi. Yani böyle insanları trolleyebilirsiniz. Bakın. Arkadaşlar bakayım denizde de oluyor mu? Şimdi bir tane daha gizem var arkadaşlar. Bakın. Buradan böyle yüzebiliyorsunuz. Hem troll hem de şey. Arkadaşlar buraya bakın. Görüyorsunuz değil mi? Water ve wolf, yani kurt. Yani oyuna bir tane arkadaşlar kurt eklenmiş. Ama tabii ki de şey olmamış. Peki bu kurt gece 3'te oynarsak galiba çıkar. Çünkü yani biliyorsunuz Roblox, yani Roblox'ta şey de çıkmış.
Tabi yeni şeyler. Mesela neydi ya oğlumun adı? Bu yıl Dram ölmüş. Bu Dram ölmüş ya vallahi. Ne oluyor lan burada? Kendi zengin sananlar. Arkadaşlar kapıyı açmak zorundaydım da. Ah. Şimdi şu eve girelim. Azıcık eve karıştıracağım. Şu olabilir mi? Şimdi şöyle ev tutacağım. Rastgele. Hop. Elimi kapattım şu an. Hoppa, bu ev geldi. Daire 14 arkadaşlar. Google'a Play Game diyorsunuz. Arkadaşlar bakın bu benim. En alttaki benim. Oh. Sıkıldım ya. Neyse azıcık gidelim. Şöyle. Gideceğim arkadaşlar. Şöyle bakayım. Üf, havada duruyor. İyice havaya uçmak istiyorsunuz. O zaman buradan Wolf. Bakın Wolf olmuyor. Böyle böyle böyle. Ciher la tek arkadaşlar reset atabilirsiniz. Ama tek reset olabilir. Başka hiçbir şey olamaz. Niye? Bakın reset attım. Bakın. Oldu. Şu an reset attım. Koş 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 koş. Ultra hız yapacağım şimdi. Şimdi arkadaşlar bu bir. Arkadaşlar bisiklette bir yere gideceğiz.
Şimdi arkadaşlar, şuraya gidip bakayım şu olacak mı? Şuraya yazacağız galiba. Evet. Ne yazacaktık? Ben 900 istiyorum. 900. Çok mu lan? 900 Robux. 900 Robux. Koş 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 koş. Açıl. 1 800 Robux, 700 Robux ve 600 Robux. Tamam oldu. Allah'ım tövbe ya Rabbi tövbe ya. Bir dakika arkadaşlar, yanlış yazdık. 900. Ha. Şimdi ne yapacağız söyleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bunu yapan çok var. Ben biliyorum. Yani arkadaşlar zaten koşsak Chopping. Cehar neydi ya? Cehar bu muydu? Tamam. Arkadaşlar bakın şuradan şimdi hepinize neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bye bye.